Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle Chicken Invaders üçe e, adını unuttum serinin. Seri miydi? Neyse, e, devam ediyoruz ikinci bölümden. Bir önceki bölüm birinci bölümün devamı oluyor. E, bu introlar bayağı uzun arkadaşlar. Evet. Come back. E, what now? What now? What the hell is the answer? <laughs> Neyse. Yes. No no no. Ne oldu? There is no time. Madem zaman değil, ne bekliyorsun? Allah'ım yarabbim. Hadi lan. Ya bir yerinden kupra ya. Ne? Bu arada arkadaşlar arada çatal kaşık ses duyabilirsiniz. İşte çatal tabak sesi falan. Ee, bir şey yok. Onu söylemeyeceğim. Sonra söyleyeceğim. Açıklamada söyleyeceğim. Neyse. <laughs> Evet, biz oyunumuza devam edelim en iyisi. Bismillah. Az kalsın ölüyordum lan. Abim saygılar. O şekil şık yapmışız. Pembeler giymişiz. Güzel olmuş, yakışmış. Bu arada arkadaşlar sonra Fraps falan kullanırım. Şu an Bandicam kullanıyorum. Ha, ooo, güzel oldu. Harbi lan süper oldu. Buradan da kurtulan artık yuh. Ha evet. Evet. Oo, oo, oo. Ölme keyif. Ha arkadaşlar ilk şunu alalım, sonra şu. Evet, gördüğünüz gibi e, Pro Skill, Pro Skill. Neyse. Pro Style veya ne demek istiyorsanız artık. Ee, evet. Hadi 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 hadi. Bu arada arkadaşlar her videoda on bölüm çekeceğim. Bunu almayacağım. O çok güçlü bir e, ateş gücü. Gücü. E, neyse. <laughs> Biz oyuna devam edelim. Oradaki inceyi anlayan anladı. E, şu yumurta. Hayır. Hayır. Ya bunlar çok zor. Şu lazerleri değdik mi biz bittik. Gel. Gel. Hoppa. Hoppa. Hadi lan. Hoppa. Hoppa. Azıcık daha. Azıcık daha be. Tamam, sen ateş ettiysen sorun yok. Hop. Ölme keyif. Hadi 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 ateş et. Yakınlaştım bak.
Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, param geri vermiyor, ne alakaysa. An ben bilmiyorum, anlamadım orayı. Anlayan yorumda yazsın. Ee, şuraya bir füze yollayayım. Görün siz de. Önceden yolladım mı hatırlamıyorum da. Hatırlamıyorum falan. Neyse. <laughs> Şöyle şöyle yok edelim şuraları. Ee, hatırlamıyorum be ya falan. Neyse. Ee, şunları hepsini bir bu neydi? Ha diyorsun. Yalnız ateş gücümüz on olmuş. Bu arada arkadaşlar e, yıldırım ateş gücü var. Onu tavsiye ederim, süper bir ateş gücü. Harbiden. Gel gel gel. Bu daha güzel lan. Gel. Aa, yumurtluyorlarmış. O zaman tehlikeli. Tamam, bitti. Evet, havada yumurta kırılıyor. Aslında mantıklı lan. Evet, çok hızlı gidiyorsa kırılabilir. Aha. Evet arkadaşlar, bu da baya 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 bir güçlü ateş gücü. Ee, bunu da alın. Ya yıldırım ya bu yani tavsiye. Neydi? Ha? Abo. Aslında bu, yok bu o kadar şey değil, kötü değil. Evet. Ee, A iki almadım. İyi ki almadım valla. Evet arkadaşlar. Ee, Allah intro geçtim. Neyse, videoyu burada bitiriyoruz. Ee, biliyorum kısa oldu. Artık üçüncü bölümden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Facebook sayfamızı beğenin. Abone olun. Söyledim mi bilmiyorum. Neyse, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar. Veya iyi günler. Hadi neyse. Sağlıcakla kalın.